Evet arkadaşlar, tüm ekran demediğim için e, şeye gitmiş. O yüzden e, o videoyu ayrı bir şekilde atmak zorunda kaldım. Da çıkartmalar diyor. Bakalım çıkartmalar ne var? Tek odalı eve sahip ol. Abi arayacak mıyım ben bir de şimdi ya? Heh, bunda. Süper koleksiyon. on beş araca sahip ol. Ha, bunlar kolay şeyler ama. Olmaz, daha sonra. Tamam, devam ediyoruz. En son kaseleri koyuyordum ve bunu size gö- göstermemem lazım ama. Çünkü sıkılırsınız. O kadar zor ki. Ben buraya mı koyuyordum? Ee, bu değil. Bu kötü. Kötü köpekleri seviyorum ben. Ha, bu iyi. Kaplumbağaya nasıl roket taktılarsa artık. Allah bilir. En son şunları koyuyordum. Sıkılırsınız diye ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Tamamen burayı doldurdum. Ondan sonra geldim geldim. Şurayı da tamamen doldurdum. Bakın. Bakın dolu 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 dolu. Burası tamamen dolu. Hiçbir şey diyemezsiniz artık, doldurmadın diyemezsiniz. Böyle. Burası da şöyle. Her yer böyle işte. Öbür bölümden kalmalı. Kalma yeri de göstereyim. Nerede iniliyor? Böyle öbür bölümden kalma yerlerde böyle oyun odam falan var. İşte böyle, şimdi evi boyayacağız. Çünkü boyamamız lazım. Bu ev boyasız kalamaz. Duvarlar aşağı in. Bence duvar kağıdı güzel. O yüzden ama sadece burayı boyuyorum. Bence duvar kağıdı güzel yani. Bence duvar kağıdı mis gibi. Bence duvar kağıdı da mis gibi. Bence şurası öyle olmalı. Bence oldu. Evet, bu kadarlar arkadaşlar, ama videonun süresi çok az olduğu için artık ben böyle öbür bölümden aldığım eşyaları, yani şunu falan göstereceğim. Yani çok güzel, hızlı gidiyor. Su fışkırtıyor düdüğünde. Zıplıyor. Ve yıldız çıkarıyor. Abi.
Tom'u ezdim. Tom'u ezdim. Güncelleme var mı bu arada? Güncellemenin gerçek sürümü bilmiyorum ama güncelleme var galiba ya. Burası bittiğine göre, burası bittiğine göre sonuçta yeni şey gelmesi. Aa dur bir dakika arkadaşlar, ben bir şey unuttum. Sağlık dostu takas edelim. Ne istiyorsun? Aa, heh, tamam. Tamam arkadaşlar. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne ne? Ne istiyorsun? Hangi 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 sadık dostu istiyorsun? Ne istiyorsun ne? Binek sadık dost mu? Ya hayır, hayır. Hayır. Hayır, vermiyorum. Bunlara binek mi olur? Değerli mi ki bilmiyorum. Ateş tilkisi değerli mi? He, o, o zaman olur. O zaman olur. Joker sağ abi ne oluyor? Al. Efsanevi. Efsanevi. Al efsanevi. Güleyim bir de. Hmm. Ne oldu? Efsanevi istedim, verdim ben de. Anca ağlarsın. Evet arkadaşlar, e, az öncekini siz unutun. Ben şunu unuttum. Bakın. Bunu unuttuk biz. Bunu unuttuk, evet. Bunu unuttuk. Bunu unuttuk. Oh yeah. Galaksi kedim. Galaksi kedim çıkarıyor zannetsinler. Ağlasın. Galaksi kedim de çıkarıyor galiba. Galaksi kedim de çıkarıyor, ben de çıkarıyorum. Kardeş olduk galaksi kediyle.
Avu avu. Şimdik. Şu var. Bir ambulansı ve binelim. Kapıları açılabiliyor. Böyle hızlı gidebiliyor. on bir bin T L'yi saklamıştım. Evet, adamlar almış. Evli almış. Evleri almış. Evet, çok iyi bir değerli evim var. Artık değerli bir evim var. Çok mutluyum. Eskiden Spike evinde duruyordum. Tabii ben at taktım onu. Spike evi değil normalde ama. Normalde adı Kaktüs evi ama ben Spike evi taktım lakabını. Kendileri girmişler altmış üç, altmış dörtten altmış beş, altmış altı beğeni olmuşum. Bakın evlerime bakın. Evlerime artık evlerim taşıyor. Evlerim taşıyor artık. Alo. Bu var, bu var, bu var, bu var. Ve hepsini kullandım. Bunu kullanmadım. Çünkü bu Spike evinde aynı. Bunu kullandım. Bunu kullanmadım. Daha yeni aldım çünkü. Bunu da kullandım. Abi bunun yo- oha yolu yolu oyunu bozuyor. Demek ki kaldırmışlar bir şeyleri. Neyse bir şey yapalım. Ne yapalım? Gezinelim. Şey toplayalım. Şey ee, şey toplayalım. Aha benim şeyim şey çıkarıyor. Galaxy kedim de bindi. Ana Galaxy kedi de bindi. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Ee, bay bay.